Sonunda bitti. Zaten çok yavaş gidiyordu. Şimdi biraz daha hızlanacak. <laughs> Ah başım. Ay.
Patron, bir şey mi oldu? Bayılma sakın yine.
Ben ne zaman bayıldım Azmi? Kaç defa anlattım sana orada şey oldu diye. Böyle belim tutuldu. Hı.
<laughs> Kesin belin tutulmuştur patron.
Hı. Azmi! Yoruldum ama tam manasıyla bir şaheser meydana getirdim.
Sonunda bitti. Zaten çok yavaş gidiyordu. Şimdi biraz daha hızlanacak. <laughs> Ah başım. Patron, bir şey mi oldu? Bayılma sakın yine. Ben ne zaman bayıldım Azmi? Kaç defa anlattım sana orada şey oldu diye. Böyle belim tutuldu. <laughs> Kesin belin tutulmuştur patron. Azmi! Yoruldum ama tam manasıyla bir şaheser meydana getirdim.
Sonunda bitti. Zaten çok yavaş gidiyordu. Şimdi biraz daha hızlanacak. <laughs> Ah başım. Ay.
Patron, bir şey mi oldu? Bayılma sakın yine.
Ben ne zaman bayıldım Azmi? Kaç defa anlattım sana orada şey oldu diye. Böyle belim tutuldu. Hı.
<laughs> Kesin belin tutulmuştur patron.
Hı. Azmi! Yoruldum ama tam manasıyla bir şaheser meydana getirdim. Sonunda bitti. Zaten çok yavaş gidiyordu. Şimdi biraz daha hızlanacak. <laughs> Ah başım. Ay.
Patron, bir şey mi oldu? Bayılma sakın yine.
Ben ne zaman bayıldım Azmi? Kaç defa anlattım sana orada şey oldu diye. Böyle belim tutuldu. Hı.
<laughs> Kesin belin tutulmuştur patron.
Hı. Azmi! Yoruldum ama tam manasıyla bir şaheser meydana getirdim.
Sonunda bitti. Zaten çok yavaş gidiyordu. Şimdi biraz daha hızlanacak. <laughs> Ah başım.
Patron, bir şey mi oldu? Bayılma sakın yine.
Ben ne zaman bayıldım Azmi? Kaç defa anlattım sana orada şey oldu diye. Böyle belim tutuldu.
<laughs> Kesin belin tutulmuştur patron.
Azmi! Yoruldum ama tam manasıyla bir şaheser meydana getirdim.
Sonunda bitti. Zaten çok yavaş gidiyordu. Şimdi biraz daha hızlanacak. <laughs> Ah başım. Ay.
Patron, bir şey mi oldu? Bayılma sakın yine.
Ben ne zaman bayıldım Azmi? Kaç defa anlattım sana orada şey oldu diye. Böyle belim tutuldu. Hı.
<laughs> Kesin belin tutulmuştur patron.
Hı. Azmi! Yoruldum ama tam manasıyla bir şaheser meydana getirdim.